Helal olsun vallahi ya. Ne kadar cesur bir kız. Görüyorsun değil mi? Annesine moral veriyor, babasını arıyor.
Evet, cesur, olgun, harika bir kız.
Harika tabii. Ne oluyor gene sana ya? Harika tabii.
Bir şey oluyor bana doktor, sana ne oluyor? Ha? Bütün kanserli çocuklar sana göre kusursuz, mükemmel, harika. Ama istatistiklere göre bazıları normal çocuklar, korkak çocuklar, korkabilen çocuklar.
Ya senin gaddarlığın nereye kadar?
Öyle değil mi ama? Ha? Bazıları örnek olacak ki cesur olanları takdir edebilesin.
Ya hocam kız zor durumda, çok acı çekiyor. Ama bütün bunlara rağmen kendince bir zerafetle baş ediyor bunlarla. Şimdi ben buna hayran olmayayım mı yani?
Sen o kızda zerafet görüyorsun çünkü zerafet görmek istiyorsun.
Ha sen de onda zerafet göremiyorsun çünkü o zerafetin binde biri yok sende.
İnsanları putlaştırmak sizde hastalık haline gelmiş. Ortada hiçbir şey olmasa bile hayran olunacak bir şeyler buluyorsunuz.
Ha biz kötüyüz yani öyle mi?
Hatta hiç bakmamanız gereken yerlerde bile hayran olunacak şeyler görüyorsunuz. Mesela muhasebedeki o güzel kız.
Kim o güzel kız? Ha Meral. Ya ne olmuş? Evet cici bir kız.
Ha, cici bir kız, çok cici bir kız canım. Ha, evlisin. Doktor, hatırlatırım sana, evlisin.
Ya doktor bir dakika ya bana şunu söylesene. Ben ölmek üzere olan küçük bir kızı sevemez miyim sana göre? Bunu mu diyorsun?
Ölümün yaklaştıkça zaten birdenbire herkes seni sevmeye başlar.
Ama sen de baston kullanıyorsun. Buna rağmen kimse seni sevmiyor.
Çünkü ben ölüm döşeğinde değilim, sadece zavallıyım ha. Ayrıca bastonuma laf etme. Bunun sayesinde herkese her istediğimi yaptırıyorum.
İpek, Elif hala ameliyatta mı?
Evet.
O annenin yerinde olmayı hiç istemezdim.
Ya şöyle oturalım azıcık. Annem ben de yerinde olmak istemezdim. Tahmin bile edemiyorum şu anda ne kadar acı çektiğini. E tabii anne olmadığım için bir yandan. Yani böyle iş güç, sorumluluk, hayat. Acaba ben de anne olacak mıyım dersin?
İstiyor musun?
İstemiyor değilim. Vakit de daralıyor bir yandan. Ama biliyorsun ki yani tek başına da olmuyor, biri lazım.
Senin için vakit daralmıyor bir kere. Emin olabilirsin. Ama bilmiyorum neden. Beni hep korkutuyor çocuk sahibi olma fikri. Ateşleyken de her şey o kadar fırtınalı ve garip geçti ki. Hiç çocuk sahibi olmayı düşünmedim bile.
Metin istiyor mu peki?
Çok konuştuğumuz bir şey değil. Ama istesem hayır demez herhalde. Aa, Metin.
İyi adam lafının üstüne.
Sarıgül bulamadım kusura bakma diyor.
Hadi canım. Bütün kat onun gönderdiği muhteşem çiçekleri konuşuyor şu anda.
Kabul ediyorum. Romantik bir kocam var benim. Ya bazen bu kadar özenle sevilmek de zor biliyor musun? Nasıl davranacağımı bilemiyorum. O kadar alışmamışım ki.
Ateş sana sonunda hoş geldin demiş. Ha?
Dedi dedi. Bana çift kaşarlı tost bile ısmarladı ki onun için çok büyük bir adım. Kabul ediyorum.
Yani biraz zaman var. Senin buradaki varlığına alışması lazım.
<clears throat> Maalesef tümör bulundu. Akciğerinden kalbine kadar uzanıyor.
MR'da böyle bir şey çıkmamıştı.
Evet, doğru. MR'da gözükmedi çünkü kalp duvarı boyunca büyümüş maalesef. Şimdi Elif'e eksplant dediğimiz bir işlem uygulayacağız. Onu da kısaca anlatmak gerekirse cerrahlar Elif'in kalbini geçici bir süre dışarı alıp üzerindeki tümörü temizleyecekler. Zarar gören kalp kaslarını da sığır yamalarıyla yamayacaklar. Biz bu yamaları ineklerin kalbinin dış zarından, perikardiyumdan elde ediyoruz.
Orhan Bey, kızımın yaşama şansı nedir yani? Siz bütün bu işlemleri yaptıktan sonra.
Çiğdem Hanım, tümörü aldıktan sonra yeterli kalp dokusu kalmayabilir. Ve dahası eğer tümör metastaz yaptıysa yapabileceğimiz çok bir şey yok.
Hocam.
Bir dakika şunu bağlayayım.
Salih hocam.
Ne oldu?
Yüzünde kanama var.
Tümörü aldılar. Kalbi tamir ettiler ama gözü kalıyor.
Kalbindeki tümör gözündeki kanamaya sebep olamaz.
İyi huyluymuş zaten tümör.
Değil, imkansız.
İstatistiksel olarak.
Ya bırak şimdi istatistiksel olarak. Eğer tümör iyi huyluysa halüsinasyona o sebep olmadı demektir.
O yüzden söyledim zaten ben de.
Ne yani? Tümör tesadüf mü?
Ya malumu ilan edip duracaksan doktor işimiz var demektir yani.
Ya doktor sen orada bir tümör olacağını söyledin, sonra da onu buldunuz. Böyle bir tesadüf mü olur ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.